Yani biz sığdırıyoruz. Fakat gümrükçü gidince biz aynı eşyaları aynı aracın içine yerleştiremedik. <laughs> yüzde altmış beş yaptık.
At sahibine göre kişiler diye. Bu içten yanmalı motordan elektriğe geçtiğinizde sizi mesela en çok cezbeden neydi? Daha önce de böyle elektrikli bir araç kullanmayı düşünüyordunuz ya.
Evet, elektrikli bir araç kullanıyorum zaten şu anda.
Evet.
Benim şahsım açısından e, bunlardan alacağımız performansı üç dört misli rakamlı araçlarda, içten yanmalılarda üç bin motor ve üzeri arabalardan alabileceğimiz performansı bunda elektrikli de direkt alabiliyoruz. Haliyle fiyat performans ürünü olmuş oluyor bu sayede.
İvmelenmesi elektrikten dolayı çok yüksek.
Kesinlikle e, bu güçte herhangi bir aracı almak için bunun üç dört katı bedeller ödüyoruz. Ödememiz lazım.
Evet.
Ben elektrikli araç kullanıyordum fakat e, ticari sınıfında bu kadar konforlu, bu kadar performanslı bu şekilde bize hissettiren, yani özellikle konfor e, çukurları vesaire hisse, hissiyatı harikaymış aracın.
Hissettiren.
E zaten böyle bir araçta yok.
Böyle emsalinde böyle bir böyle bir emsalde tabii araçta yok.
Emsal yok.
E, şu anda e, ticari anlamında zaten e, bildiğim kadarıyla çok bir elektrikli alternatifi de yok.
Örneği de pek yok.
Evet. Kesinlikle ki bu arabaya ticari derken de bir e, çekiniyorum açıkçası.
Evet.
Şimdi yani ticari deyince biz e, yani şimdi transporterların City Van'ını vesairesini hep kullandığımız için ya da panel vanlarını e, bu arabayı şimdi onlarla aynı sınıfa sokmak ne kadar doğru olur bilmiyorum.
Atası ticari.
Gayet başarılı bir S U V gibi. E, konforu çoğu S U V'da bile bulamayacağımız konfor var.
Konfor üst düzey.
Yani <clears throat> çok çok üst segment araçlardaki konfor var şu anda.
Ve tam bir aile aracı. Ben şu anda inanılmaz rahatım.
Kesinlikle
Diz mesafem çok geniş. Arkada çok geniş bir bagajımız var.
kesinlikle.
Bagajda daha uzun ölçülü ya da hacimli bir şey taşımak istersek arka tarafta koltuklarımız da hareketli. İleriye geriye hareket edebiliyor.
Arka ar- arka koltuklar da yatabiliyor bile.
Sırtlığı yatırabilirsiniz. Uzun yolculuklarda çocuklar rahat eder.
Vay.
Hatta panel van ve I D Cargo olarak da bir modelimiz mevcut. Değil mi Fatih Bey?
Evet evet kargomuz da var. üç nokta yedi metreküp iç hacmi var arka tarafta. Yine aynı motor seçeneğinde, elektrikli motor seçeneğinde.
Panel van'da da yine aynı beygir gücü mü?
Aynı beygir gücü yine iki yüz on K W kullanılıyor. iki yüz seksen altı P S.
Menzile bir etkisi, artı eksisi var mı?
Yani şöyle bir içindeki koltukların üç, üç koltuk olduğunu düşünürsek tabii taşıyacağımız yüke bağlı olarak değişir ama yine dört yüz yirmi dört yüz otuz, e, menziller kullanıma bağlı olarak sağlanabilir.
Evet. Mutlaka. Tabii şehir içi kullanımlarda daha da menzilimiz artacaktır muhtemelen.
Artacak.
İçten yanmalılara göre elektrikli araçların şehir içi tüketimi daha az, <laughs> şehir dışı tüketimi daha fazla.
Şehirler arası yollarda tabii yani bu ulaşmak istediğimiz mesafe bir an evvel ulaşalım diye daha fazla gaza dokunursak tıpkı içten yanmalı motorlarda olduğu gibi bu da range'i kısaltabilir.
Rejenerasyon konusunda bu araçta rejenerasyonu arttırmak ya da azaltma imkanımız var mı?
Yani şöyle kullandığımız vites konumunda eğer ki biz bunu B konumuna almış olursak bu rejenerasyonu sağlayabiliyor. Ama buradaki asıl e, yüklediğimiz enerji e, on bir K W'lık bir A C ile biz bunu yüklemek istediğimiz zaman yedi buçuk saatte tam dolum sağlayabiliyor.
Hı hı.
E, hem D C ile bunu yapmak istersek yarım saatte gerçekleştirmiş oluyor.
Şu an
Yaklaşık yirmi altı yirmi yedi olarak.
seyir esnasında bunu B'ye almam bir sıkıntı yaratmaz herhalde.
Aldık. Olmaz, siz ne yapacak? E, genelde kullandığınız elektrikli araçlar gibi siz ayağınızı gazdan çekince tutmuş olacak.
Şu anda evet, kesinlikle tutacak.
Fatih Bey, arabada ilk sene özellikler var. Kullanıma yönelik. Ufak tefek ondan bahsetsek.
E, tüm, tüm güvenlik özelliklerimiz var. Yani şerit takip asistanı, kör nokta uyarı sistemi, ön bölge asistanımız. Bunların hepsi standart olarak geliyor. E, bunun haricinde daha aracın içerisinde vakit geçirmek isteyeceğiz. Böyle bir araç satın aldığımızda ambiyans aydınlatmalarımız var. otuz farklı renkte bu ambiyans aydınlatmayı kullanabiliriz. E, ses sistemimiz çok çok iyi.
Onu soracaktım. Bizim önem verdiğimiz konular.
Harman Kardon kullanıyor.
Harman Kardon kullanıyor.
Ya çok iyi.
Tabii ki biz bunu bir, e, telefonumuzdan bir şarkı açmak istediğimiz zaman sesini sol taraftan mesela açabiliriz.
Şu an bir
Şunu göstermek istiyorum sadece.
Fatih abi. Tabii.
Sesi çok az açın lütfen.
Hı hı.
Bu dinlediğiniz müzik tarzına göre, yani bu klasik bir müzik olabilir, caz olabilir. Burada farklı edalarla da, farklı ritimlerle de bu müziği dinleyebiliyorsunuz.
Yani.
Atıyorum pop bir müzik dinlerken daha farklı bir havada veriyor ya da daha derinden bunu veriyor.
Hı hı.
Yani o günkü ruh halinizi de size bu ses sistemi hissettirebiliyor.
Bunlar
Şöyle biraz bir kısalım, bir şey soracağım o zaman.
bunu bile
Tabii.
kişi, kişiselleştirmişler.
Cüneyt Bey, memleket neresiydi?
Bulgaristan.
Bulgaristan'a giderken hangi moda açardın?
<laughs> Gider, giderken <laughs> giderken mutlaka e, gü- popüler moda, moda açardık ama dönüşte <laughs> arabesk moda dönerdik yine.
Hüzünlü.
<laughs> Arabesk moda var mı Fatih Bey?
<laughs>
O da var.
O, o da var. Ne güzel. Bulgaristan'a Ee, şu an araçla gerçekten Bulgaristan'a bir seyahat etmek isterim. Hatta şu anda böyle bu aracı sahip olsam ilk yapacağım iş en hızlı şekilde bir Bulgaristan turu
İnşallah araç sahibi yaparız o zaman.
İnşallah.
inşallah atmak isterim.
Takribi mesafe ne kadar? Mesela sizin varacağınız menzil ne kadar?
altı yüz kilometre gibi, e, fakat yani tek şarjlar varabiliriz diye tahmin ediyoruz.
Hı hı. Yani şu da var, genel anlamda yolculuklarımızda bir tatile de giderken bir seyahat esnasında ortalama önerilen daha güvenli sürüşlerde üç saat bir yolculuk olduğunu düşünürsek üç saatte bir mola veriyoruz. Hem ihtiyaçlarımız için hem bir dinlenmek için.
Mutlaka.
üç saatlik bir yolculukta da bir D C şarjda yarım saat içerisinde bunu tam doldurabiliyor ki biz burada üç saatlik yolculuğumuzda ortalama yine bir yüz elli iki yüz kilometre bir range'imiz kalmış olacak. Belki on beş dakika daha doldurarak varacağınız menzile de varabilirsiniz böyle bir araçla.
Kesinlikle. Sadece molamızı yapacağımız yeri planlamamız kalıyor bize.
Evet, evet, evet.
Harika. Türkiye şartlarında da zaten artık elektrikli hızlı şarj istasyonları da gitgide de.
Çokça var. Bununla ilgili nerelerde olduğuna dair siz elektrikli araç kullandığınız için bilirsiniz. Belli bir programlar var.
Peki aracın bize yardımı var mı? Bu, bu konuyla alakalı elektrikli şarj istasyonlarını gösteren.
Şurada var olarak değil ama e, atıyorum Apple Connect özelliği var ya, Apple Connect özelliği, özelliğinden orada aratılabilir.
Evet.
Yani şu şarj istasyonu nerede vardır diye programın üzerinden oraya yansıtılabilir.
Hmm. Doğru. Evet.
Mesafeyi ölçebilir. Normalde bu araç e, görsel olarak da e, takip edenler bilir. Böyle bir Transporter'ın ilk T birleri e, örnek alarak üretilmiş.
Evet.
Hatta o Transporter'ın üretim hikayesi de e, T iki diye bir araçta bin dokuz yüz yetmiş ikilerde aslında bir elektrikli araç deniyorlar.
Evet, evet, evet. A- Almanya'daki fabrikada.
sekiz yüz kilogram ağırlığında olması lazım bir pil yerleştiriyorlar. İki araçta, bir pick-up bir Transporter'da, bir de e, camlı koltuklu bir araçta bir deniyorlar.
Yani bundan
Bir sürede üretiyorlar bin dokuz yüz yetmiş ikide.
altmış yıl evvel.
Sonrasında artık hangi sebeple olduğunu bilmiyoruz. Üretimden kalkıyor.
Evet.
Üzerine yaklaşık olarak bir elli yıl sonra I D Buzz adı altında çok daha teknolojik, daha hafif, daha ekonomik böyle bir araç yaratıyorlar.
Hı hı. Mükemmel diyebiliriz. Şu anda e, yoğun trafik seyrindeyiz Fatih Bey. E, biraz daha otobanda düze çık- çıktığımızda spor spor moda bir alıp en azından ivmelen,
Modu mu değiştirelim? Tabii, bir deneyelim.
Deneyelim.
ivmelenmesini sıfır yüz olmasa da ara hızlanmasını bir görelim, görmek istiyoruz.
Alalım mı sportu?
Evet lütfen.
Cüneyt Bey biraz performansı sever. Kafamı yaslayayım mı arkaya doğru?
Performanslı ara- arabaları
Araç başlıkları tam kafanızın arkasında mı?
o onu onu, onu araç başlıkları düşünmüştür. <laughs> Çok sessiz, çok harika.
İnanılmaz sessiz.
Bu arada aracın yalıtımı da gerçekten çok güzel e, düşünülmüş. Dış sesi şu anda müzik olmadığı bir ortamda olmamıza rağmen dış sesi çok fazla içeriye almıyor. Çok harika bir yalıtımı da varmış.
Evet.
Bu kablosuz şarj yeri, telefonu bu kadar sıkı tutması, o da çok muhteşem bir
Pratik, hemen ulaşılabilir bir
Detaylar.
detay düşünülmüş,
alanda.
Detaylar kaliteyi belirleyici.
detaylar düşünülmüş. Evet. Şimdi bir ara hızlanma görelim mi Fatih Bey?
Deneyelim. Bakalım az geriye gidecek miyim?
Tabii lütfen.
Yani bu aracı ticari olarak adlandırmak ne kadar doğru, ben yine aynı şeyi söylüyorum. Yol tutuşu vesaire. E son hızı bu aracın yüz altmış diye biliyorduk.
yüz altmış. Hı hı.
Ee, tabii bu videoda ne kadar doğru olmuyor. yüz altmışı geçti. Melih Bey.
Geçti mi? <laughs>
Geçti. yüz altmış beş yaptık.
At sahibine göre kişiler diye.
<laughs> yüz altmış beş yaptı heydapta yani. <laughs>
Bence <laughs> bu dünya rekorunu <laughs> egale edip yeni bir yere taşıdık. Bence daha fazlasını yapabilirsiniz.
Bence hadi Bulgaristan'a gidelim.
Evet.
Arka koltukların hareketli olması da çok güzelmiş. Bizim e, çocuklarım e, uzun mesafede arkada çoğu zaman uyurlar ve çoğu zaman yaşadığım problemlerden biri uyuduklarında ya kapıya cama yaslanırlar ya vesaire, rahat edemezler.
Evet. Rahat edemiyorlar, uyanıyorlar.
O mükemmel bir düşünülmüş bir konu aslında. Çok ince detayları var.
Genelde V I P araçlarda olan bir durum değil mi? Öyle sırtın ciddi anlamda geri
Çok yaşayın. Çok yaşayın. Evet, onu diyecektim Fatih Bey. V I P araç konforunu orijinalinde vermişler. Multivan diye bir araçları da vardı değil mi?
var. Hı hı.
Buna benzer bildiğim kadarıyla. Ama ama o içten yanmalıydı, evet.
O işten yapmalı. Daha V I P'ye yönelik koltuk tasarımı çünkü onlar arkada dört birbirinden bağımsız koltuklar geliyor.
Hı hı.
Ama ben hem ticari hem elektrikli hem konfor hepsi bire geliyor.
Orada elektrikte elli kilometre bir menzili var, e, Multivan'ın.
Hibrit bir motoru var.
Hı hı.
Daha önce kaç ticari araba aldın hatırlıyor musun?
Ben altı tane aldım.
altı tane ticari, yedi tane ticari.
altı, yedi tane. Kedi ke, kedi kediyle beraber yedi oldu sanırım.
Kedi dahil yedi.
En sevdiğin hangisiydi?
Kedi.
Kedi.
Yani e, kedinin ticari olmasıyla e, City Van, camlı van transporterların arasında onlarla kediyi mukayese etmemek lazım. Ama şimdi Ee, en rahatı camlı van olanlardı. Çünkü aynı bu konsepte ikimiz, evet evet şu iki tarafta daha rahat konumlansın diye.
Geriye doğru geçilebiliyor kolayca.
Çok uzun yola Bulgaristan'a da gittim ben camlı vanlarla. Çok güzeldi. Çok memnun kalmıştık ondan da. Ama bu çok gelişmiş bir versiyon olmuş. Şeyle e, yani tam olarak Transporter'la bunu e, mukayese edemiyorum açıkçası.
Evet, evet.
Transporter'lardan da çok memnunduk. Memnun olduğumuz için sürekli her yıl yeniledik araçlarımızı. Ama bu e,
Bunda sanki böyle kedinin pratikliği var ama transportun da böyle yerden yüksek olup bagaj hacmi sağlaması.
kesinlikle çok ara hızlanmaları harika. Buna kendimiz bin, yani iş yerimize değil de kendimiz binmek için bu aracı düşünmemiz daha doğru gibi. Harika bir araç ya- dizayn etmişler.
Sizin işiniz gereği şehir içerisinde de hem personeli bir yerlere götürmek, getirmek için ya da bir mal taşımak için mesela panelvan, o kargo olan da işinizi görebilir Cüneyt Bey.
Evet, e, kesinlikle. Ee, araç renkli, sempatik bir araç. Biz de bebek giyim ürünleri yapıyoruz. Bizim ürünlerimiz de renkli, sempatik ürünler.
Evet.
O yüzden daha da fazla sevdik biz. Bu araca binmeden önceki düşüncelerime çok değiştiriyor. Bu aracı kullanmadan aracı dışarıdan yorumlamamak lazım.
Renklerimiz de çok ikonik.
Yalnızca çift renk olmayacak herhalde. Tek renklerimiz de var.
Tek renk de mevcut. Ama biz Bursa'mız özel özellikle bu rengi tercih ettik. Yeşil beyaz, yeşil Bursa'ya yakışır şekilde.
Hem bizi hem Bursa'yı hem Bursaspor'u temsil etsin istedik.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ve inanılmaz dikkat çekiyor. Araba yolda gezerken bütün gözler üzerinde.
Bu arabanın durumu zaten ikonik bir araç olduğu için e,
Bir gün hep beraber Cüneyt Bey bu arabaya binip bir Bursaspor maçına gidelim.
dikkat çektiği kadar da var. <laughs> Harika olur. Harika olur. Bu aracı Bursa, Bursa Spor'umuzu da zaten maşallah artık stadı dolduruyor.
Maşallah var.
Umarım daha da iyi günler bizi bekler.
Süper Lig'e
Evet.
yolculuğumuzun başlangıcı olsun inşallah.
İnşallah, inşallah.
O zaman muhabbetimizin devamını moladan sonra artık devam edelim.
Tamam.
Hı hı.
Süreci burada tamamlayıp sohbete tekrar konuya devam ederiz.
Tamamdır. Teşekkür ederiz ilginize, alakanıza.
Biz teşekkür ederiz. Vakit ayırdınız.
Evet, biraz da sohbetimize burada devam edelim. Öncelikle teşekkürler destek verdiğiniz için.
Teşekkürler.
Ee, nasıl yolculuk, nasıl bir deneyimdi?
Biz teşekkür ederiz Melih Bey.
Biraz bundan bize bahseder misin?
I D Buzz e, um, umduğumdan çok daha güzel bir araç o araç olmuş. Özellikle süspansiyonuna gerçekten bayıldım. E, ticari bir araç olduğunu e, lanse etmişler ama ticari araç gibi değil. Bir S U V gibi, konforu çok yerinde, yerli yerinde, güç performans çok güzel bir araç olmuş.
Süper. Bunları duyduğumuza çok sevindik. Ee, burada çok kısa sizleri de bir tanıyalım Cüneyt Bey.
Ben Cüneyt Bircan, e, bebek giyim işiyle uğraşıyoruz. Bebek giyim imalatı yapıyoruz. E, bebekleri giydirmeye çalışıyoruz. E, uzun yıllardan beri Volkswagen, e, on yıldan beri Volkswagen araçlarını kullanıyoruz. Memnunuz. E,
Biz sizleri Bursa'da Volkswagen Ticari Araç ailesi olarak aslında uzun süreden beri tanıyoruz.
evet.
Ee, kaç tane aracınız oldu?
Volkswagen'de on yıldır yedi tane transporter aracımız oldu. E, Bir seferde kedi deneyimimiz oldu. Volkswagen'de aracına uzun zamandır biniyoruz. Mutlaka bir Volkswagen'imiz var.
Süper. Kapının önünde her zaman bir tane araç bulunuyor mutlaka.
Kapı mutlaka, mutlaka var.
Peki merak ettiğim bir konu var. Hiç böyle bir anınız oldu mu?
Anımız oldu mu? Ee, Bulgaristan'a göçmeniyiz biz. Bulgaristan'a giderken e, bir anım var. E, Onu paylaşayım sizinle. E, Camlı vantı transporter aracımla Bulgaristan'a gidiyoruz. E, Eşyalarımızı yükledik. Gümrüklerde de takdir edersiniz bazen kontrol amaçlı bize indirttiriyorlar bütün eşyaları. Biz eşyalarımızı indirdik. Gümrükçü geldi kontrol için. Bu araç, bu eşyalar bu araçtan mı indi dedi. Tabii ki dedim indi. Yani biz sığdırıyoruz. Fakat gümrükçü gidince biz aynı eşyaları aynı aracın içine yerleştiremedik. <laughs> Yani muazzam, üzerinden göründüğünden daha e, büyük ve geniş araçlar. E, I D Buzz'da da yine aynı şekilde e, içindeki, yani D segmentinde bir araç genişliğinde çok konforlu bir araç olmuş. E, dediğim gibi ticari olarak geçmesine rağmen e, hiç ticari gibi bir araç değil. Çok beğendim.
Dışından peki nasıl aracıya baktığınızda? İçini konuştuk ama biraz da dışını konuşalım.
Tam bir ikon. Dışından tam bir ikon. Yani şehrin ikonu oluyorsunuz gibi bir şey.
Biz de özellikle burayı tercih ettik zaten.
Evet.
Arkada Bursaspor Stadımızın sembolik.
Evet. Aracı ben kullanırken de çevremden olan ilgi alakayı <laughs> gördüm. Tabii etrafta herkes e, çok beğenilen e, farklı bir araç olmuş.
Hep beraber yaşadık.
Fakat e, böyle bir araçta son teknoloji ürünler kullanılmış. Harman Kardon ses sistemi, head-up display. E, yani biz araçta beklediğimizin çok çok fazlasını bulduk.
Çok daha fazlasını buluyor olduk zaten. Kesinlikle ikonik bir araç.
Çok.
Ee, yollarda görmek isteyeceğimiz e, ve dikkatlere sahip, sahip olmak isteyeceğiniz bir araç.
Sahip olmak isteyeceğimiz. Evet.
Umarım öyle olacaktır. Umarım ileride sizlere de bir Volkswagen I D Buzz sahibi yaparız.
İnşallah. İnşallah.
Ve sizler de yine bu bize temsil etmiş olduğunuz Bursa'mızda tekrardan yeni araçla, yeni modelle görmek bizim için de bir onur olur.
Memnuniyetle. Hayırlı bereketli olsun sizlere de.
Evet Cüneyt Bey, bize vermiş olduğunuz desteklerden ötürü çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için, bu deneyimi bana yaşattığınız için çok sağ olun. Çok teşekkürler Melih Bey.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Çok sağ olun, iyi günler.
Sağ olun.